Selamlar sevgili geekler. Kayıp Rıhtım'ın hazırladığı, Geek Yapar'ın sunduğu bir programa daha hoş geldiniz. Haftalık programımızda size hafta hafta çıkan bir takım haberlerden bahsediyoruz biliyorsun. Netflix'ten Gurur ve Önyargı dizisi geliyormuş sevgili geekler. Ben gittiğim okulda İngilizce öğretmenlerim bizlere bu tarz dönem filmleri, dizileri falan fişmekan izleterek İngilizcemizi geliştirebileceklerine çok inandıkları için biraz fazla maruz kalmışlığım vardır. Böyle gurur ve önyargı tarzı işte genelde de ne bileyim yani işte böyle biraz melodram olan öyküleri izlemeye falan filan. Kitap olarak Cartçurt da buna benzer birkaç bir şey okutturmuşlukları var. Ama yani şu Keira Knightley olan filan versiyonunu ben okulda bize izletmişlerdi öyle İngilizce dersinin bir şeysi falan fişmekan olarak diye hatırlıyorum. Onun dışında genel olarak böyle dönem şeylerine meraklı olduğum için ve zaman zaman hayatımın bazı köşelerinde sadece kendi irademle değil başkalarının da iradelerine ortak olmaktan ötürü filan böyle şeyler nedense çok izlemişliğim var benim. Örneğin geçen hafta Maggie Smith'ten bahsederken Downton Abbey'den izlediğimi filan da bahsediyordum size geçen haftalarda. Yani ona benzer işte çok şey izledim ve severim maalesef. Yani hani maalesef dememin sebebi evet günün sonunda bunlar aslında sadece biraz böyle duygulanıp geride bıraktığımız boş boş melodramlar oluyor gibi oluyor. Hani anlattığı öykülerden ah aşk ve ilişkiler uğruna inanılmaz dersler aldım denecek şeyler değil. Klasik edebiyat parçacıkları gibi ama kendinizi böyle bir büyülü bambaşka bir dünyada biraz peri masalı gibi bir dünyada kaybettiğiniz işte elbiselerin olduğu falan <laughs> ne bileyim bir atmosferde. <laughs> Aynen yani bir şekilde bulmaktan zevk alıyorsanız belki bu dizi sizi heyecanlandırır. Çünkü her zaman aynı şey yani bunlar. İnsan aradığını bulabiliyor ve de bulduğu şeyi aradığı için de mutlu oluyor. Kısacası eğer dönem dizileri, aşk meşk, entrikalar, aşk üçgenleri, aa fakat sen onunla evlenemezsin, o çok fakir falan tarzı muhabbetleri böyle işte Victorian İngiliz ortamında falan fişmeken görmekten keyif alıyorsanız yaşadınız. Bazı franchise'lar vardır. Ben onlardan nefret etsem de onlara dair bir takım yeni spin-off'lar, yeni işte adaptasyonlar bir şeyler çıkmaya devam eder. Bunlardan bir tanesi de tabii ki Big Bang Theory. Geekleri ve nerdleri anlamsız bir düzeyde fazla yüzeysel gösterdikleri için sevmediğim ve de yani bu yılda hala gülme kahkaha efektli sitcom mu olur falan filan dedirten bir şey olarak hiçbir zaman izlerken keyif almadığım fakat arada kesitlerinden benim de güldüğüm itiraf etmek gerekirse bir dizi Big Bang Theory. Bugüne kadar kendisinden bir Young Sheldon diye bir spin-off çıktı. Bir de bir şey daha çıkmış olması lazım. Young Sheldon da aslında onu da oturup hayvan gibi izlemedim ama o da böyle her annemi ziyaret etmeye gittiğimde annemin böyle izlediği bir diziydi tesadüfen. O izlerken baktım ve de Sheldon'ın küçük çocuk haliyle işte mahallenin imamı rahibine laf sokuyor olması, işte öbür dünya bilmem ne ateizm, cartçut falan falan gibi konularda o replikler, o sahneler o kadar hoşuma gitti ki hani o diziyi oturup izlememe rağmen o sahnelere özellikle kesit falan olarak karşıma çıkınca delicesine izliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel yazılmış laflar. Neyse yepyeni bir Big Bang Theory spin-off'u çıkıyormuş.
Ve de o dizideki bir takım başka karakterlerin hayatlarının devamında neler olduğunu anlatacakmış. Hatta meraklısına buradan bilgi vereyim bilmiyorsanız. Neymiş efendim? Caltech'teki jeolog işte bir tane Bert Kibler. Sheldon arkadaşlarına gittiği çizgi roman dükkanındaki oranın sahibi Stuart Bloom ve de gene o çizgi roman dükkanında çalışan Dennis. Yani bu karakterler kim hiç hatırlamıyorum açıkçası. Sadece bir çizgi roman dükkanı vardı hakikaten ama hani o karakterin spin-off'un çıkması çıkar mı çıkmaz mı en ufak bir fikrim yok. Gene hani kaldığı yerden devam edeceği için herhalde bana şey gibi geldi yani Young Sheldon gibi daha böyle dramatik dizi değil de gene böyle çizgi roman dükkanı işte ne bileyim ben jeolog falan deyince biraz böyle mekanları hep belli olan sitcom gibi bir şey yaparlar diye düşündüm. Çizgi romancıyla işte böyle gözümde de canlanmıyor o karakter. O yüzden hiçbir fikrim yok ama benim gözümde hemen böyle o klişe işte sadece kendini tamamen çizgi romanlara ayırmış, herhangi bir konuda konuşurken konuyu Batman'e, Superman'e getiremeyen, getirmekten başka bir şey yapamayan birisi falan hakkında. Neyse zaten ben hani dediğim gibi hakim de değilim Big Bang Theory'ye falan doğru düzgün. Yani tabii ki çok biliyoruz ama hani oradan ne çıkar hiçbir fikrim yok. Big Bang Theory hayranlarına duyurulur. Hayran olmayanlara da işte ne yapalım? İzlediler bu hikayeyi, bu öyküyü, bu şeyi, haberi. Ben sundum. Bir de beni düşün. Ben nefret ediyorum, hiç sevmiyorum. Henry Cavill Voltron filminin başrolüyle karşımızda sevgili geekler. Bu proje ne aşamadaymış? Gelin beraber bakalım tekrar habere. <laughs> Evet, hiçbir bilgi yokmuş. Yani işte Henry Cavill oynayacak. Bir de yönetmeni belli falan filan. Voltron hepimizin çok iyi bildiği fakat çoğumuzun izlemediği bir şey. Yani benim için geçerli. İşte birleşiyorlar ve robot oluyor. Anladık. Ben bunu biliyorum, hatırlıyorum ama ben hayal meyal hatırlıyorum. Yani Voltron benim böyle hep referans verirken referans olarak verebildiğim ama aslında realde pek hatırlamadığım şeylerden bir tanesi. Henry Cavill'ın buna yükselmiş olması çok enteresan. Henry Cavill'ın kariyerini çılgınca izliyoruz. Bir zamanlar kendisi çok yükselişteydi biliyorsunuz işte Superman, Superman falan filan derken. Sonra Superman bitti, Witcher bitti. Bir ne yapacağı belli değil. İşte Highlander'da oynayacak dendi mesela. Highlander inanılmaz acayip bir proje. Hiç Henry Cavill'lık gibi değil. Çünkü yani eğer çok sansasyon bir şekilde gelmezse büyük ihtimalle gene kimsenin doğru düzgün izlemediği, işte ne bileyim bu aralar böyle bazı şeyler çıkıyor, çok büyük ses getire getire çıkıyor ama doğru düzgün kimse izlemiyor, beğenilmiyor ya, ona benzer bir şey olacaktır gibi geliyor bana Highlander'da. O yüzden yani Henry Cavill'ın sanki o dev yıldızlık kariyeri acaba böyle sekteye mi uğrayacak? Acaba buradan adamcağız dikiş tutturamayacak mı? Neden cağız? Yani eşim değil, dostum değil, tanımam ama seviyorduk yani, sempatik bir takım geek karakterleri canlandırmıştı. Ben beğeniyordum yani, Superman olarak falan da görmeye devam etmek istiyordum örneğin. O yüzden şimdi biraz daha böyle yani tutup tutmayacağı belirsiz projelerde başrol olacak olması adamın kariyeriyle ilgili acaba bizim çok bilmediğimiz perde arkası bazı şeyler mi daha kötü gidiyor falan dedirtiyor. Biliyorsunuz Witcher'dan ayrılırken biraz hakkında böyle dedikodular çıktı. İşte bir takım çalışanlarla olan ilişkisinin öyle çok sert ya da çok kötü değil ama biraz toksik olduğu, pek hoş olmadığına dair falan. Fakat bunlar adamı işte Witcher'da anlaşamadıklarından dolayı Netflix'in böyle çok karalama kampanyası gibi şeyler de olabilir. Çok ciddi bir şey de çıkmadı zaten açıkçası. Ama yani hani ben böyle bu adamcağız niye dışlanıyor? Niye ufak ufak şimdi biraz böyle hani riskli projelere itildi? Onlar da tutmazsa Henry Cavill'a buradan veda mı edeceğiz? Aradan 4 yıl 5 yıl geçecek. Böyle çok değişik bir projede hayvan gibi farklı makyaj yaptırıp tekrar bunun kariyerini öyle mi zıplattırmaya çalışacaklar filan falan tarzı Soru işaretli oluşuyor. Kendi kendime bu adama karşı bir vicdan duyuyorum. Neden bilmiyorum ya. Allah Allah. Kimse Man of Steel'ı sevmezken ben severdim sanırım o filmi, o yüzden. Bence güzel filmdi Man of Steel. Bu konuda farklı düşünenlerle sabaha kadar tartışırım. Siz çocukken Superman falan izlerken yaşadığımız o yarım kalan hevessizliği bilmiyorsunuz. Böyle yani hani o filmler tabii ki o Christopher Reeves filmleri tabii ki çok özel bir yere sahip içimizde ama bir yandan da yani çok eski filmler onlar. Arada başka Superman yok. Aradaki iğrenç Superman Returns filmini saymıyorum. O Christopher Reeves filmlerinden bile çok çok daha zayıf bir film her açıdan bence. O yüzden Man of Steel iyiydi ya. Ben seviyordum. Gerçekçiydi bir kere. Yani şeyden Dark Knight'lar vardı o zamanlar hatırlarsanız ve DC evreninde, dünyasında, şeyinde, markasında ki MCU da henüz yeni patlıyordu. Daha böyle yoktu şu anki hali. DC dünyasında böyle bir gerçekçi süper kahraman filmi kafası var gibiydi Dark Knight'lar yüzünden şeyimizde kalan. Ki Man of Steel hemen onların ardından geldiği için ben biraz böyle hayal olarak onu da onun bir parçası gibi hissediyordum. Ondan sonra bambaşka bir yere gitti onun evreni zaten. Ve biraz Man of Steel'da kurdukları şeyleri de bok ettiler işte biliyorsunuz. Çizgi roman filmleri ne acayip bir hale geldi ya. Çok acayip. Yani bana çocukken bu hale geleceğini söyleseydiniz o zaman Allah yaşasın hani her gün yeni süper kahraman filmi çıkıyor, iyisiyle kötüsüyle olurdum. Ama ne dilediğine dikkat edecekmişsin kardeş. Yani öyle bir şey çok olunca bok oluyormuş hakikaten. Bunları gördük. Bunlar yaşandı. Bir gün konuşuruz. HBO'nun Green Lantern dizisinin başrolleri belli oldu sevgili arkadaşlar. Ve de burada isimleri yazıyor ama ben hiçbirini tanımadığım için size tek tek söylemeyeceğim. Kendiniz açıp bakarsınız. DC'nin projeleri böyle işte biliyorsunuz az önce de bahsettim zaten veya belki biraz sonra bahsedeceğim. Bilmiyorum hangi sırada bunlar kurgulanacak. Ağızda böyle garip grup tatlar bırakan projeler maalesef. En son yani bunların birbiriyle evren carçurt olarak hiçbir alakası yok farkındayım ama artık bir de böyle bir düşünce de var. Aa bunlar hangi evrende falan. Her neyse. İşte en son Penguin'den bir bölüm izledim, öyle bıraktım. Devamını getiresim gelmedi açıkçası. Green Lantern'lar hakkında bir dizi her zaman çok heyecan verici. Çünkü yani Green Lantern işte filmi zaten aşırı büyük hayal kırıklığı. Bugüne kadar doğru düzgün bir sinema adaptasyonu göremedik hala bizi memnun eden falan. Ve de bu tarz aslında öykülerin çok da böyle oturmamışken filmle değil de diziyle işlenmeye başlaması heyecan verici. Çünkü dizi biraz daha işte uzun ve bazı şeyleri büyük büyük şey yapabiliyor ki hani Lanterns böyle hani bir tane karakter değil de Green Lantern olayını geniş geniş işleyecek olacak olması bence akıllıca bir formül. Umarım güzel bir dizi yaparlar. Yeteri kadar ilginç bir kaynak materyale sahip olduğunu düşünüyorum ve çok böyle kozmik bir macera yaşatmaya da gayet müsait. Hani gidip bir takım süper kahramanlar fazla uzaya kaçtıkça ya da fazla uçuk bilim kurgulara kaçtıkça tadı kaçıyor ya. Green Lantern kesinlikle onlardan birisi değil. O tam olarak öyle olması gereken. Hatta bizi çok weird, çok hayal gücünü zorlayan abuk subuk gezegenlere taşısa keşke. Göreceğiz bakalım nasıl bir dizi olacağını. Daha dünyada mı geçecek, hep insan yeşil lanternlar hakkında mı olacak yoksa işte o uzaylıları muzaylıları görecek miyiz? Mavi süzülen kafaları görecek miyiz falan falan. Merak etmiyor değilim. Birazcık süper yorgunluk getirmiş olan süper kahraman dünyası içerisinde bir tık şöyle ilk bölümü çıkınca bakarım ben buna ya dediklerimden bir tanesi. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazarsınız. Eğer hala bir umudunuz varsa. <laughs> Benim gibi değil. <laughs> Benim yok. Ben sadece evde boş boş oturduğum çok vaktim oluyor diye bakıyorum. Yoksa yani hayatta bakmam. Dünyanın ben yazmadan duramam denince akla gelen ilk yazarı olan Stephen veya Stephen King. Kendisi bu hafta çıkan bir makalede Kendisini korkutan korku filmlerinden bahsetmiş. Ve de işte birkaç örnek vermiş. Çocukken demiş The Haunting'den korkardım. Sonra büyük halimle izleyince Blair Witch beni inanılmaz etkiledi demiş. Fakat genel bir cevap vermem gerekirse de The Night of the Living Dead demiş. Özellikle Night of the Living Dead ve Blair Witch'ten bahsederken bunların böyle inanılmaz düşük bütçeli, tanınmadık oyuncularla oynanıyor, canlandırılıyor olması biraz prodüksiyon kalitesi zayıf diyelim olduğu için ister istemez gizemli, ister istemez bazı şeylerin ucu açık, ister istemez bazı şeyler hani sanki kadrajın ötesinde daha büyük dünyalar oluyor, patlıyor. Fakat biz onu gösteremiyoruz tarzı bir havanın çok daha büyük bir gizem ve korku öğesini pekiştiren bir hali olduğunu düşündüğünü söylemiş. Ben de ona şunu diyorum. Bence bu makaleyi yayınlamaya değmezdi yani. Bu söylediğin tamam ilk kısmı neyse senin korktuğun filmleri öğrenmek ilginç ama bu yaptığın yorum çok saçma. Bunun hepimiz farkındayız. Tabii ki Blair Witch hani o sanki reel bir şeymiş gibi verebildiği his sayesinde bunu başardığını hepimiz biliyoruz zaten sevgili Steven'cım. Yani öyle korku filmi dediğin zaman tabii ki olay bütçeyle falan da çok güzel yerlere gidebiliyor. İlla düşük bütçeli olan iyi olacak diye bir şey yok. Fakat orada hepimizin çoktan fark ettiği böyle bir gerçek var. Hatta bu taklit bile edilemeyen bir gerçeklik. Blair Witch'in ikincisini izlemedim de üçüncüsünü izlemiştim. Üçüncüsü saçma sapan dümdüz bir korku filmiydi yani. Hiçbir asıl Blair Witch'le alakası olmayan. Ama zaten öyle şeyler, yani Blair Witch çok özel bir örnek belki. Night of the Living Dead de şu açıdan özel bir örnek gibi. Bugün korku filmleri artık en garanti sinema şeyleri gibi, yani filmleri gibi. Hem uluslararası hem ulusal şeyimizde işte yelpazemizde falan. O yüzden iki tür korku filmi var tabii şu anda. Bir tanesi böyle hakikaten gene hala düşük bütçeyle çekilen ve aman koy oraya izlensin gitsin zaten birileri izliyor falan diye yapılan. Bir de böyle büyük ses getire ses getire yapılanlar filan. Fakat maalesef ikisinde de pek eskiden olan o işte birilerinin çok böyle duygusal bir yerden yaptığı ve ya biz korku filmi yapıyoruz çünkü bu işi yapmayı çok seviyoruz dediği bir yerden yapılmıyor gibi sanki günümüzde karşılaştıklarımızın çoğu. Ve böyle biraz hani hepsi birbirinin aynısı falan filan gibi oluyor. Er ya da geç sanatsal devinim bize yeni bir şey verecektir bununla alakalı diyorum ama bir sonraki Blair Witch veya işte Night of the Living Dead acaba nasıl bir şey olacaktır bilmiyorum. İlla düşük bütçeli bir yerden çıkması veya illa sürpriz bir yerden fırlaması gerekmiyor. Mesela şu Winnie the Pooh'lu korku zımbırtısı öyle bir şey olur falan gibi biraz çıktı ortaya. <laughs> Fakat hiç değil. <laughs> Çünkü büyük filmlere özenmeye çalışıyor. Oysa ellerindeki bütçeyle yapabileceklerini çok orijinal bir yerden yapmaya çalışsalar olurdu ama maalesef bence olmadı. Ben zaten sevmiyorum korku filmi falan. O yüzden bu konuda daha fazla konuşmamalıyım. Korku filmi sevenler konuşsun. Geçtiğimiz haftalarda DC sinema evreninin işte James Gunn'ın eline verdiler ya, hakkında birkaç tane ufak tefek haber böyle püskürmeye başladı. Bunlardan bir tanesi James Gunn'ın da kendi paylaştığı Peacemaker'ın ikinci sezonundan bir işte resim oldu. Bir karakter var. Arkası dönük ne olduğunu bilmiyoruz. Heyecan yaratılmak için paylaşılmış bir görsel. Bir başkası da Joel Kinnaman mıydı? Neydi adamın adı? Şu işte şeyde oynayan, Suicide Squad'da falan oynayan sarışın güzel adam. House of Cards'ın işte 3. sezonunda vardı. Başka asıl nerede oynadı da geçenlerde o herifi sevdik. Unuttum.
O falan ona dediler Peacemaker'da oynuyor musun? O da dedi ki <laughs> oynamam ya, boktan şeyde mi oynayacağım falan tarzı bir cevaplar verdi. Oysa Suicide Squad filmiyle Peacemaker'ı kıyaslayacak olursam eğer bence Peacemaker 10 kat daha orijinal ve değişik en azından. O yüzden kendine gel sevgili Joel diyorum. Ve de öbür karakteri falan da merak ediyor muyuz? Vallahi şu anda hani çerçöp olmuş olan süper kahraman dünyaları arasında, dizileri, projeleri bilmem ne arasında Peacemaker gene biraz en azından kendini hiç ciddiye <laughs> almadığı için eğlene eğlene izlediğimiz geri zekalı bir internet içeriği falan olarak tüketmekten çok da rahatsız olmadığımız bir şeydi. Hani heyecanla bekliyorum denmez ama Peacemaker 2 çıkınca bir bakarız diye düşünüyorum. Belki bakarız. Boş vakitlerde. Biri lazım yanıma ya. Tek başıma izlemekten sıkılıyorum. Biriyle açacağım. Ha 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 ne yaptı? Ha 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 ne gerzek diyeceğim. Bunu yapamıyorum bu aralar. Ah ah benim dertli başım, trajik yaşım. Son bir haber de size Marvel dünyasından gelsin. Brave New World yani işte yeni Kaptan Amerika filminin test görüntülenmelerinde filmin pek beğenilmediği söyleniyor sevgili geekler. Bu film zaten bir kere bir reshoot'lar aşamasına girmişti ki bu çok sıra dışı bir şey değil. Yani Hollywood'da sık sık olan bir şey. Acaba şimdi tekrar geriye dönüp bir şeyleri değiştirmeye çalışırlar mı? Yoksa ne kadar değiştirmeye çalışırsan o kadar çorba olacaktır, aman olduğu halde salalım gitsin mi diyecekler. Bilmiyorum. Bu filmden bir parça beklentimiz vardı. Son zamanlarda işte Marvel filmleri tek tek ağzımızda tatsız tatlar bıraktığı için falan. Bu böyle biraz geriye dönüş olur. Tekrar öyle o Winter Soldier falan gibi hafif ajan filmi gibi bir şey izleriz gibi bir beklentimiz, bir umudumuz vardı. Harrison Ford biraz bize sempatik gözükür, cart curt. Ama öyle olmayacak gibi gözüküyor. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın sevgili geekler. Bu konuştuğumuz konular hakkında veya herhangi bir konu hakkında aşağı yorum yazmayı kendinize göre bilin. Sizleri öpüyorum. Haftaya daha heyecan verici bir haftalıkta görüşmek üzere. Bu hafta gerçekten her şey birbirinden kötümserdi. Tıpkı bulamadım bir şey.